Merhaba. Bu haftanın konusu dünyevi güzellik nedir, sana ne ifade ediyor diye asistanlarımdan gelen soruyla bağlantılı. Şimdi dünyevi güzellik nedir? Gerçekten çok göreceli bir soru aslında. Çünkü öncelikle dünyevilik nedir, sonra güzellik nedir diye bakmak gerekiyor. Aslında her şeye böyle bakmak gerekmiyor mu? Önce kelimelerin ne anlama geldiğini, sonra da bu kelimeler birbiriyle etkileşime geçtiğinde ne anlama geliyor diye bakmak gerekmiyor mu? Evet, dünyevilik dediğimiz şey tamamen gözümüzün gördüğü, kulağımızın duyduğu ve bizim dışımızda var olan her şey aslında dünyeviliktir. Yani sahip olmaya çalıştığımız şeyler genelde dünyevi yaşamın birer parçasıdır. Kendimizin bir parçası değildir. Kendimizin bir parçası olan şeylerse çok daha büyük, çok daha özel, çok daha kıymetli ve verimli şeylerdir aslında. Ancak ne yazık ki doğduğumuz an itibariyle kendimizi değil, dünyevi yaşamı deneyimlemeyi seçen varlıklar olarak geldik bugüne kadar. Kendimizi deneyimleme yoluna şimdi değişen evrim sürecinde bir şekilde itiliyoruz aslında. Bir şekilde kendimizi deneyimlemeye elverişli hale gelmeye ya da getirilmeye zorlanan bir takım yapılarda yer almak zorunda kalıyoruz. Çünkü dünyevi yaşamı yeterince deneyimledik. Artık kendimizi deneyimlemeye ihtiyacımız var. Ve dünyevi yaşamda en çok neyle uğraştık? Şöyle bir bütünsel olarak baktığımızda en çok bir şeylere sahip olmak için uğraştık. En çok güçlü olmak için uğraştık. Ve güçlü olmak için aslında en önemli araçların da para ve güzellik olduğu bilincine yükseldik. Halbuki güzelliği bir güç yapan ya da parayı bir güç yapan da insanın kendisidir. İnsan topluluğudur belki de. Burada baktığımız zaman kendimiz için bir şeyleri yapmak, var etmek, ortaya çıkarmak ya da kendimizi iyileştirmek, kendimizi o Tatmin hissetmek, başarılı hissetmek, daha da doğrusu kendimizi her an iyi hissetmek için aslında varız. Ve kendimizi iyi hissetmenin yolu, yöntemi dünyevi kazançlarımız değildir. Dünyevi sahip olduklarımız ya da dünyevi ulaşmaya çalıştıklarımız ya da dünyaya nasıl göründüğümüz değildir. Kendimizi nasıl iyi hissettiğimizdir. Ve biz kendimizi nasıl iyi hissedebiliriz? Tabii ki tam ve bütün olduğumuzda. Kendimizi sevdiğimizde, kendimize olan güvenimiz arttığında, kendimizi onaylayabildiğimizde, kendimizi iyileştirebiliyor olduğumuzda, ancak bütün bunları kendimiz için yapmak yerine dünyevi bir deneyim uğruna yapıyor olmak, o yüzden dünyevi bir yaşamı deneyimlemek uğruna yapıyor olmak aslında şu anda yaşadığımız, yaşanan ya da hiç bitmeyen o şikayetlerin, suçlamaların, yargılamaların birer sonucu aslında. Oysa kendimiz deneyimlemeye başladığımızda, kendi içimizdeki o enerjinin akışını hissetmeye başladığımızda, kendi içimizdeki o bilginin bütünlüğüne güveni oluşturduğumuzda tam, bütün ve kendini iyi hisseden varlıklara dönüşebiliriz. Kendi içimizdeki o bütünselliğin tadını, keyfini sürerek kendimizi güvende ve emniyette hissedebiliriz. Evet, konu biraz dağıldı, farkındayım. Ancak ben bir yerden başlayınca böyle oradakileri de paylaşmadan gidemeyen bir sistemim, programım hatta diyebilirim. Dünyevilik budur. Tamamen işte bir araba sahip olmayı deneyimlemek, bir aile kurmayı deneyimlemek ya da bir kariyer sahibi olmayı deneyimlemek ya da bir ne diyeyim, dünyayı turlamayı deneyimlemek. Tamamen sana dair olmayan ama bu dünyanın nimetlerinden, bu dünyada var olanlardan faydalanmaya çalışıyor olmak aslında dünyeviliktir. Dolayısıyla süslenip püslenmek, makyaj yapmak, giyinmek, kaliteli giyinmek, markalı giyinmek, pazardan giyinmek, bunların hepsi tamamen sana dair olmayan, senin dışındaki dünyanın seni yönetmesine izin verdiğin bir algıdır aslında. Algıdan başka hiçbir şey değildir. Doğru ya da yanlıştır demiyorum ki benim lügatımda iyi, kötü, doğru, yanlış diye bir deyimler, kelimeler silsilesi kimse bulamaz. Yoktur çünkü. Yani çünkü hiçbir şey iyi ya da kötü değildir. Doğru ya da yanlış değildir. Güzel ya da çirkin değildir. Her şey kişinin kendi bakış açısıyla nasıl şekilleniyorsa, nasıl deneyimliyorsa odur. Çünkü asıl olan tek bir gerçek var. Bu dünyada, burada bu bilinç, bu varlık bir şeyleri deneyimlemek üzere vardır. Dünyevi yaşamı deneyimlemeye meyilliysen dünyevisindir. Ama kendini deneyimlemeye meyilliysen ruhsalsındır. Kendi bütünlüğünün, varlığının farkındasındır. Her şeyin bilincindesindir. Ve kendi yolunda, yani kendi geometrinde dengede ve hizada gidiyorsundur. Ama dünyevi bir yaşamı deneyimlemeyi tercih edenlerdense sürekli köşelere çarpa çarpa düşe kalka gidenlerdensindir. Bu bir tercih meselesidir. Aslında hani her şey bir seçim deniyor ya, bence her şey bir tercih. Ya dünyevi yaşamı deneyimleyensindir ya da kendi kişisel varlığını deneyimleyensindir. İşte özgür irade dediğimiz budur. Hangisini deneyimlemeyi tercih ediyorsa özgür irade, onun içinde akan ve yolunda kendi geometrinde ilerleyensin. Evet, dünyevilik nedir'i anlatabilmek için aslında dünyeviliğin zıttında duran beni, seni göstermek istedim öncelikle. Güzellik dediğimizse zaten çok göreceli bir kavramdır. Bana dünyanın en güzel şeyi gibi görünen şey, yanımdakine dünyanın en basit şeyi gibi görünebilir. Bir başkasına göre iğrenç görünebilir. Bir başkasına göre muazzam görülebilir. Çünkü güzellik tamamen bakış açısına göre değişir. Kendi içinde neyi deneyimlemeyi tercih ettiysen o deneyimler yolunda ki bilgi ve enerji akışınla şekillenen bir yapıdır güzellik.
Dolayısıyla kendini allayıp, pullayıp, süsleyip bu dünyada bir şeylere gücünü gösterdiğini sadece sananlardan olabilirsin. Çünkü güzelliği artık dünyevi yaşamda bir güç olarak deneyimleniyor. Ve eğer sen de güzellikle elde ettiğin güçle kendini iyi hissedeceksen sıkıntı yok. Ancak bunları yaparken kendini kötü hissediyorsan, sadece bir yerde güç kazanmak için bunu yapıyorsan, işte orada bir sıkıntı var demektir. Çünkü özel, güzel ve değerli olan sene zarar veriyorsundur. Onu hak ettiğinin ötesindeki bir yaşama sıkıştırıyorsundur. Dolayısıyla burada yine her şey bir tercih diyeceğim. Yani neyi deneyimlemek istiyorsun? Kendini mi yoksa dünyevi yaşamı mı? Çünkü dünyevi yaşamda olan her şey aslında ne biliyor musun? Senin iç dünyanda aramaya, görmeye cesaret edemediğin, itiraf edemediğin şeylerin yansımasıdır. Dünyevi yaşam aslında benim nazarımda budur. Tamamen benim için bir oyun alanıdır aslında dünyevi yaşam. Kendi bütünselliğimi, kendi varlığımı deneyimleme fırsatı veren ve bunları bir şekilde oynamama izin veren bir alandır diye düşünmekteyim. Ya çok zormuş böyle hani video çekerek, yani karşında bir ekrana bakıp kendime bakarak bunları anlatmak çok kolay değilmiş. Neyse artık bunları da alışıyoruz, öğreniyoruz. Çünkü nihayetinde her şey zaten kendi kendine konuşmalarla ilerlemiyor mu, yürümüyor mu? Her şeyi kendi kendimize yapıyorsak, artık kendi kendime de konuşmaya alışsam iyi olacak sanırım. Yani böyle, biliyorum sorunun cevabını veremedim. Ama dünyevi güzellik nedir, sende ne ifade ediyor derken içimden bunlar aktı. Bu akanları da kameram kaydetti. Ne olur, nereye gider, asistanlarım bunu paylaşır mı, emin olun onu da bilmiyorum. Ama ben bunları içimden geldiği gibi aktardım. Ve son olarak şunu söylemek istiyorum.
Ya dünyevi yaşamı deneyimlemek uğruna kendini feda ediyorsundur ve kendini iyi hissetmek adına oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya çırpınıyorsundur. Ya da kendinin her halini deneyimlemek üzere hareket ederek kendi bütünselliğinde kendini güvende ve huzurlu hissetmenin bin bir yolunu buluyorsundur. Tercih senin. Ve haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.